Turuncu Mavili ekibin yeni teknik direktörü Ümit Bozkurt, İskenderun halkına acılarını unutturacak, onları hayata tekrar güçlü bir şekilde bağlayacak, umutlar dolu maçlar oynayacaklarını söyledi.
Tabii biz başkanımızla e, haftalar önce bir görüşme yaptık. Görüşmede açıkçası başkanımız da hem yer konusunda biraz sıkıntılar da vardı. Onun üzerine biraz bazı şeylerin netleşmesi gerekiyordu.
Geçen sezon playoff maçlarında birinci lig umutlarını final kapısında bırakan İskenderunspor, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonunun hazırlıklarına yeni teknik direktör Ümit Bozkurt nezaretinde birinci etap kamp çalışmalarıyla devam ediyor.
Netleşti. Netleştikten sonra biz başkanımızla anlaştık. Anlaştıktan hemen sonra takımımızın yapısına, takımımızın kurgusuna, giden oyuncularımız, yerine gelecek oyuncularımızın şablonuna, bu sene bazı statülere göre iki bin birli oyuncunun mecbur oynamasına göre bir takım oluşumu ile ilgili
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremini yaşayan depremzede İskenderunspor'un yeni teknik direktörü Ümit Bozkurt, sezon hazırlıklarına diğer takımlara nazaran geç başladıklarını belirterek antrenmanlarımıza başladık. Arkadaşlarımızın ciddi gayretleriyle antrenmanlarımız iyi gidiyor, dedi.
uzaması, elde olmayan o sürenin uzaması bizim biraz daha geç başlamamıza sebep oldu. Biz diğer rakiplerimize göre bir hafta geç başladık. Bu geç başlamadan dolayı e, Afyon'da e, antrenmanlarımıza başladık. E, arkadaşların ciddi gayretiyle antrenmanlarımız iyi gidiyor. Şu anda takım olarak en azından takımımızın bir iskeleti var. Giden oyuncularımız olmasına rağmen bir iskeleti var. Biz de takımımıza açıkçası çok daha net, çok daha bu takıma katkı sağlayabilecek, hücumuna katkı sağlayabilecek ve İskenderunspor'a layık olabilecek karakterli, oyuncu karakteri yüksek oyuncular bakıyoruz. Bu konuda elbette ki e, hızlı çalışıyoruz, çok çalışıyoruz ama panik yapmıyoruz. Bu konuda şu andaki ilk düşüncemiz takımımızın, elimizdeki takımımızın e, geç kalmış e, kamp sürecini hızlandırmak, bir an önce o e, seviyeye ulaşmak e, ve takımımızda eksik üç, dört ya da beş bölgemizi tamamlamak. Şu andaki sürecimiz bu. İlk hedefim bu takımda bir takım karakteri oluşturmak. Bu takım karakteri her maçı almak için ciddi oyunlar oynayabilecek, üretebilecek, bunun için çok çalışacak bir takım atmosferi ortamı oluşturmak. Birincisi kişilerden daha çok takım. Şimdi burada ben ilk önce tabii geçen seneden rakibimizdi, rakiptik birimizde ve takımımızı biliyorum. Bilmekle birlikte tabii bir arada çalışmak da çok değerli. Şimdi bir arada takımımızla birlikte çalışıyoruz. İlk, ilk düşüncem takımımızı çok daha iyi tanımak. Çok daha iyi tanırken aynı zamanda da buraya katkı sağlayacak üç beş tane oyuncu, e, oyuncu getirmek ve geç kalmış olmamıza rağmen ligin ilk maçına en azından e, ciddi bir hazırlık dönemiyle iyi bir şekilde girmek. Ama genel anlamda bu kamp sürecinde bir fiziksel olarak iyi hazırlık, En önemlisi takım ruhunu takım arkadaşlarını oluşturmak ve takım karakterini oluşturmak. İlk düşüncem bu. Tabii şimdi Aksaray takımıyla başlayacağız. İkinci hafta bay. Şimdi bayın olması bizim için avantaj geç başladığımızdan dolayı. Onun avantajını kullanmaya çalışacağız. Aksaray takımı e, geçen sene şampiyon olduğu grubunda ve Aksaray takımı e, iyi bir yapısı sistemi olan bir kulüp. E, sonuçta maçta e, iyi olan kazanır. Biz e, bu ciddiyetle e, her maçımıza kendi oyunumuzu kabul ettirerek oynamaya çalışacağız. Bundan dolayı fikstürle ilgili benim açıkçası fikstürden daha ziyade kendi oyunumuz bizi çok ilgilendiriyor. Fikstürdeki şu andaki en büyük avantaj ikinci haftadaki bay. Biz biliyoruz ki İskenderun halkının İskenderunspor'a belki hiç bu kadar e, ihtiyacı yoktu. Biliyoruz onların geçen seneki acılarını da biliyoruz. Biz İskenderun e, halkına bundan hiç şüpheler olmasın. Onların acılarını unutturacak, onları hayata tekrar çok güçlü bir şekilde bağlayacak umutlar dolu maçlar oynayacağız. Böyle bir onları mutlu edebilecek, onlara güven verebilecek ve onların gurur duyacağı bir takım oluşturmak için çok ciddi çalışıyoruz ve onlardan dualarını bekliyoruz.